Yazılı Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sekizinci sınıflar birinci dönem birinci din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Soruları özellikle test seçtik arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki siz L G S sınavına gireceksiniz ve onlara da uygun olsun diye yirmi soruluk bir test hazırladık. Bakalım ilkine. Yukarıdaki paragrafta anlatılan durum Allah'ın Celle Celaluhu evrene koyduğu hangi yasa ile ilgilidir? Allah Teala arkadaşlar evrene bazı yasalar koymuştur. Bu yasalar toplumsal yasalar, fiziksel yasalar ve biyolojik yasalar olmak üzere ayrıca bunlara sünnetullah da denilmektedir. Okuyalım. Fotosentez yeryüzünde yaşamın sürekliliği için gerekli olan temel bir süreçtir. Canlıların hemen hemen hepsinin dolaylı ya da dolaysız besin kaynağı bitkilerin fotosentezle ürettiği organik bileşiklerdir deniliyor. Burada hangi yasa kullanılmakta, ifade edilmekte? Burada biyolojik yasa anlatılmaktadır. Çünkü canlılarla alakalı bir şeyden bahsediliyor. Fotosentezde canlıların buna ihtiyaç duyduğundan bahsedilmekte. Bu yüzden de biyolojik bir yasadan bahsediliyor. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuz, bu olaylar aşağıdaki yasalardan hangisiyle ilgilidir? Bakalım. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı gibi ilkeler bu yasanın temelini oluşturur. Sanayileşen bölgelere göçler artar, gelir dağılımı dengeli olduğunda yoksulluk azalır, toplumun varlığı ve geleceği için adalet vazgeçilmezdir. Bu ifadeler hangi yasa için geçerli? Fiziksel yasalar, fiziksel yasalar daha çok evrenle alakalı yasalardır. Biyolojik yasalar da canlılarla alakalı. Psikolojik yasalar yok zaten. D şıkkı toplumsal yasalar ise adı üstünde toplumla alakalı olaylardan bahsediliyor. Ee, örnek olarak göçü vesaire verebilmekteyiz. O yüzden de cevabımız Denizli şıkkı toplumsal yasalar olacaktır. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi sünnetullah adı verilen yasalardan değildir deniliyor. Bu yasaları açıklamıştık. Hangi yasalardı? Biyolojik yasalar, fiziksel yasalar ve toplumsal yasalar olmak üzere sünnetullah üç taneydi. Allah'ın koymuş olduğu yasalardı. Burada olmayan hangisidir? C şıkkı kimyasal yasalardır. Dördüncü sorumuz. Bu metni aşağıdaki ayetlerden hangisiyle devam ettirmemiz doğru olur deniliyor. Metnimizi okuyalım. İnsanın aklı ve irade sahibi olması ile davranışlarından sorumlu olması arasındaki denge kader kavramı ile yakından ilgilidir. Dinimize göre insanın Allah'ın emiri yasak öğütleri ile muhatap olmasının temel sebebi akıllı ve irade sahibi olmasıdır. Zaten sorumluluk için akıl irade sahibi e, olması şarttır arkadaşlar. Yani bir deliden, bir özürlüden, e, yani beyin açısından e, akıl olarak e, akıl tam akıl sahibi olmayan birisinden sorumluluk söz konusu değildir arkadaşlar. Allah-u Teala böyle bir şey koymamaktadır. Akıl ve irade sahibiysen ama sorumluluğu olmaktasın. Buna göre bu metni aşağıdaki ayetlerden hangisi ile devam ettirmemiz doğru olur deniliyor. A'ya bakalım.
O geceyi gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Bu hani akılla, iradeyle alakalı değil, eledik o yüzden. B'de kim iyi bir iş yaparsa faydası ve kim de kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. İşte bakın burada bir sorumluluk devreye girmekte. Yani insan ne yaparsa onu bulacağından bahsediliyor ve bu yaptığı şey de akılla, iradeyle seçildiğinden dolayı bu ayetle devam ettirilebilir. C'ye baktığımızda yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Rızıkla alakalı bir ifade, ayet, eledik o yüzden. D'de her şeyi yaratan ve bir ölçüye göre düzenleyen Allah'tır. Bu da Allah'ın kudretiyle, ölçüsüyle alakalı bir e, ayettir. Bunu da eledik. Bizim istediğimiz akılla irade anlamındaki ayettir. Bu yüzden de cevabımız Bursa şıkkı. Devam edelim beşinci sorumuzla. Bu metindeki kaderin tanımını aşağıdakilerden hangisi örnek oluşturmaz deniliyor. Kelime olarak kader bir şeye gücü yetmek, biçimlendirmek, planlamak, ölçüyle yapmak, kıymetini bilmek, mukayese etmek anlamlarına gelir. Terim olarak ise kader Allah'ın Celle Celaluhu sonsuz ilmi ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak olan her şeyi takdir etmesidir. Buna göre hangisi kadere örnek oluşturmaz? Şimdi arkadaşlar kaderle kaza hakkında şunları dememiz gerekiyor. Kaza ikisi birlikte verilmekte zaten daha çok. Kader için gelecekteki olacak o, o ifadeler için kullanıldığını söyleyebiliriz daha çok. Kazanın ise geçmişteki olaylar için kullanıldığını söyleyebiliriz kısmen arkadaşlar. Buna göre A'ya bakalım. L G S sınavı Haziran ayının ilk haftasında yapılacak. Bakın gelecekten bahsediliyor. Bu yüzden de kaderle alakalıdır diyebiliriz. B'ye bakalım. Okullar yirmi iki Ocak iki bin yirmi birde yarı yıl tatiline girecek. Bakın gene gelecekle alakalı. Bu yüzden bu da kadere girmekte. Gelecek varsa kader, geçmiş varsa kaza şeklinde kodlayabilirsiniz. iki bin yirmi yirmi bir eğitim öğretim dönemi on sekiz Haziran'da sonlanacak. Gene bir ne vardır? Gelecek var. O yüzden buna da kader diyebiliriz. D'ye baktığımızda on dokuz yirmi döneminde L G S sınavı yirmi Haziran iki bin yirmi tarihinde yapıldı. Bakın yapıldı, bitti. Yani geçmişte kaldı. Geçmişte kaldıysa da biz ne diyorduk ona? Kaza demekteydik. Bu kazaya örnektir. Bu yüzden de kadere örnek oluşturmaz. Cevabımız Denizli şıkkı. altı. Ayette kavramlardan hangisi vurgulanmaktadır? Kim doğru yolu seçerse kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğru yoldan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar başka bir günahkarın günah yükünü yüklenmez deniliyor. Bu hangi kavramla alakalıdır diye bakacak olursak arkadaşlar, burada hani bir iradeden, bir akıldan bahsedilmekte, insanın seçim yapabilmesinden bahsedilmekte ve biz bunu da cüzi iradeyle karşılayabilmekteyiz. O yüzden cevabımız C cüzi irade olacaktır.
Külli irade ile farkı hemen söyleyelim. Külli irade Allah'ın iradesidir arkadaşlar. Haşa, tabi Allah'ın iradesi sonsuzdur. Bu yüzden ona külli irade demekteyiz. Ee, Allah'ın her şeye gücünün yetmesi vesaire şeklinde de ifade edebiliriz. Cüzi irade ise insanların iradesidir. Ufak olan, cüzi olan adı üstünde insanların iradesi olacaktır. Örnek olarak ben mesleğimi seçebilirim. Bu benim neyime girer? Cüzi irademe girer. Ardından davranışlarımı belirlemem gene cüzi irademe girmektedir arkadaşlar. İkisi arasındaki fark budur. Bunlar da önemli kavramlardır. Bilmekte fayda var. Cevabımız Ceyhan şıkkı ve yediye geçebiliriz. Metinde boşluklara sırasıyla hangileri gelmelidir deniliyor. Bakalım. Suyun yüz derecede kaynamasıyla ilgili yasanın Allah Celle Celaluhu tarafından programlanmasına biz kader demekteyiz. Programlanması yani Allah'ın önceden takdir etmesi kader olacaktır. yüz dereceye ulaşan suyun kaynaması ise kaza olacaktır arkadaşlar. Böylece boşluklarımız kader ve kaza Ceyhan şıkkıyla doldurulacaktır. sekizinci sorumuza devam edelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir yasa hakkındadır deniliyor. Bakalım. Evren yasaları temel olarak üç başlık altına toplayabiliriz. Bunlar madde, kuvvet ve hareket ile ilgili olan fiziksel yasalar. Bakın fiziksel yasalar evrenle alakalı daha çok. Evrenin işte maddesiyle, kuvvetiyle alakalı yasalardır. Canlıların oluşum ve gelişimi ile ilgili olan biyolojik yasalar var. Gördüğünüz gibi direkt canlılarla alakalı yasalardır. Ve bunun haricinde son olarak arkadaşlar e, toplumsal yasalar var. Bu toplumsal yasalarda adı üstünde toplumla alakalı, insanlarla alakalı ilişkilerde yol, yol, rol oynayan yasalardır. Buna göre hangisi farklı bir yasaya ait? A şıkkına baktığımızda gezegenlerin uyum içinde yörüngede hareket etmesi evrenle alakalı, kurallarla, maddeyle alakalı. Bu yüzden de fiziksel yasalara girmektedir arkadaşlar. B'ye bakalım. Vücudumuzun çeşitli hastalıkları atlattıktan sonra bağışıklık kazanması canlılarla, bizlerle alakalı. Bu yüzden de biyolojik bir yasaya aittir. Sıvıların içerisine konuldukları kabın şeklini alması. Gene bakın sıvılarla, maddeyle alakalı, evrenle alakalı. Bu da fiziksel yasalardır. Güneş ışığının yağmur damlalarına çarparak gökkuşağını oluşturması da gene evrenle alakalıdır arkadaşlar. Fizikle alakalı fiziksel bir yasadır. Farklı olan ise B şıkkı biyolojik yasamız. Devam ediyoruz dokuzuncu sorumuzla. Evrensel yasalarla ilgili verilen bu örneklerin doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Bakalım şimdi ilkine. Etle beslenen canlıların çene yapısı ile otla beslenen canlıların çene yapılarının farklı olması. Bakın canlı yapısıyla alakalı ve bu yüzden de biyolojik yasayla ilişkilendirilebilir. İkincisinde güneşin, ayın ve dünyanın birbirlerine olan mesafeleri, kendi yörüngelerinde hareket etmeleri. Bakın gezegenimizle alakalı ve bu yüzden de buna da biz fiziksel yasa diyebiliriz. Toplumu oluşturan bireyler arasında geçim imkanları, sağlık ve eğitim gibi alanlarda şeref ve itibar açısından ayrımcılık olmamasının huzur ve güven ortamı oluşturulması toplumla alakalı ve bu sayede de toplumsal yasaya girdiğini söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa şıkkı.
Onuncu sorumuz. Aşağıda yer alan atasözü ve deyimlerden hangisi bu açıklama kapsamında değerlendirilemez, olumsuz sorulmuş. Dikkat edelim, okuyalım. Emek bir insanın bedensel, zihinsel veya sanatsal yeteneklerini kullanmasına denir. Yüce Allah Celle Celaluhu insanın rızkını emeğe bağlamıştır. Buna göre hangisi bu açıdan değerlendirilemez? A'da ne kadar emek o kadar yemek denilmekte. Emeğin öneminden bahsediliyor. Zaten yukarıdaki ifademizden de bunu anlamaktayız. Bu yüzden doğru olduğu için A'yı eledik. B'ye bakalım. Ne doğrarsan aşına o çıkar ka- kaşına ve bu da neyle alakalı? Gene emekle alakalı. Ne kadar çok emek verirsen o kadar e, emeğinin karşılığını alırsın anlamındadır. Bunu da eledik o yüzden. Parayı veren düdüğü çalar, alakasız, emekle alakalı değil, eledik. Emeksiz yemek olmaz. Gene bu da emekle alakalıdır. Emekle alakalı olmayan C şıkkı olduğu için cevabımız da Ceyhan arkadaşlar. on birinci sorumuza devam ediyoruz. Verilen eşleştirmeden hangisi çevremize rastladığımız doğru kader anlayışına ait bir örnektir denilmekte. A şıkkına bakacak olursak hemen antrenman yapmadan şampiyon olmak isteyen sporcu tembellik ve sorumsuzluk sahibidir ve bu da bir doğru kader anlayışına e, sahip olmayacaktır. Çünkü böyle bir sporcunun ne yapması gerekiyor? Antrenmanlarını düzenli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Elinden gelen gayreti vermesi gerekiyor ve son olarak da Allah'a güzelce dua etmesi gerekiyor. Ama bunları yapmazsa bu doğru bir kader anlayışı değildir. A'yı eledik. B'de oturarak zengin olmayı bekleyen tüccar. Gene bu da aynı şekilde bir emek yok. O yüzden de kader anlayışına terstir. C'de istediği okulu kazanmak için çalışan öğrenci, çalışkanlık ve sorumluluk var ve doğru kader anlayışına bir örnektir. Çünkü sonuçta hani benim kaderim böyleymiş, ben nasıl olsa zaten ne yaparsam yapayım, çalışsam da çalışmasam da alnımda bir lise var, ben oraya her türlü giderim e, ifadesi kader anlayışına terstir arkadaşlar. Biz elimizden ne kadar gayret edersek lisemiz de o kadar güzelleşecektir. Yani burada da kaderin doğru bir tanımını ifade etmiş oluyoruz. Örneklerle daha iyi anlamış oldunuz bence. D'ye de bakalım. Virüs salgından korunmak için muska yaptıran kişi bilgisizlik ve sorumsuzluk sahibidir. Kaderle alakası yoktur. Cevabımız böylelikle Ceyhan şıkkı. Devam ettik on ikinci sorumuzla. Bu metinde numaralandırılmış ifadelerden hangileri Sezai Karakoç'un cüzi iradesinin örnektir? Yani cüzi irade neydi? İnsanların seçebileceği iradeydi arkadaşlar. Bakacak olursak ilkine bakalım. Yaşayan en büyük şair, şair, yazar ve mütefekkirlerimizden biri olan Sezai Karakoç bin dokuz yüz otuz üçte Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde doğdu. Bakın bu külli iradeyle alakalıdır. Çünkü insanlar nerede doğduklarını, ne zaman doğduklarını kontrol edemezler. Bu Allah'ın kontrolünde olan bir şeydir ve bu yüzden de ilk ifademiz külli iradeyle alakalı. Bir olan şıklarımızı eleyebiliriz. İkiye bakalım.
Parasız yatılı okuduğu Gaziantep Lisesi'ni bin dokuz yüz ellide bitirdi ve bin dokuz yüz elli beşte Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Maliye ve İktisat bölümünden mezun oldu. Bakın nereden mezun olduğu, nereye kazandı, bu Sezai Karakoç'un elinde olan bir ifadedir ve bu yüzden de cüzi iradeye girmekte. O yüzden bunu cüzi irade olarak alabiliriz. üç. elli altı altmış beş arasında Maliye Müfettiş Yardımcılığı ve Gelirler Kontrol, Kontrolörlüğü görevlerinde çalıştıktan sonra Temmuz bin dokuz yüz altmış beşte memurluktan ayrılarak gazetecilik ve yayıncılık işlerine girişti. Bu da gene kendi iradesiyle olan bir ifadedir. Bu yüzden bunu da cüzi iradeye alabiliriz. Dörde bakalım. Hızır'la kırk saat ve Monna Rosa şiirleri başta gençler olmak üzere pek çok kişi tarafından büyük bir ilgi görmüş. Ayrıca şairin pek çok eseri birçok ödüle layık görüldü. Bu şiirleri yazması etmesi de gene kendi iradesine bağlıdır. Cüzi iradedir bu yüzden de. Ve cevabımızın da D şıkkı iki, üç ve dört olduğunu söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Ve bu kısa hatırlatmamızın ardından on üçüncü sorumuzla devam edebiliriz. Bu sorulara yönelik olarak cevap veren öğrencilerden hangisi konu dışı bir cevap vererek soruyu yanlış cevaplamıştır? Bakalım. Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetin anlamını okuyan Recep öğretmen, öğre-, Recep öğretmen öğrencilerine ayetle ilgili olarak aşağıdaki soruları yöneltmiştir. Bu ayet neresi, ne, nedir arkadaşlar? Ayetel Kürsi'dir aslında. Burada Ayetel Kürsi'den bahsedilmekte. Bakalım. Ayette Yüce Allah'ın isimlerinden hangileri yer almaktadır? Ayette dikkat çekilen temel konu nedir? Ayette insana Yüce Allah hakkında hatırlatılan temel hususlar nelerdir? Buna göre hangisi yanlış cevaptır? A şıkkı Cansu'ya bakalım. Ayette Yüce Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına ve her şeyin onun gücüyle meydana geldiğine dikkat çekilmiştir. Ayet-el Kürsi'de bunu anlayabiliriz. Doğrudur. O yüzden A'yı eledik. Yanlış arıyoruz. B'de Zeynep diyor ki ayette İslam dininin ibadete verdiği öneme dikkat çekilmiş ve inananların yalnızca Yüce Allah'a ibadet etmeleri konusunda hatırlatmada bulunulmuştur deniliyor. Ayet-el Kürsi'de ibadetle alakalı tam bir ifade yoktur. Bu yüzden de bunu yanlış olarak kabul edeceğiz. Devam edelim. Kerem diyor ki ayette Yüce Allah'ın Hay, Kayyum, Ali ve Azim isimleri ile ilim gibi sıfatına yer verilmiştir. Evet, Ayet-el Kürsi'de bunları bulmak mümkündür. Eledik o yüzden doğru olduğu için. Eren de demiş ki bu ayetteki temel konu Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarıdır. Evet, doğrudur. Ayet-el Kürsi'de temel konumuz budur. Yanlış cevabımızı ise Zeynep vermiştir. Cevabımızı Bursa olarak söyleyebiliriz. Sekizinci sorumuz. sekizinci sınıfa giden Melih Eren Din Kültürü Ahlak Bilgisi Soru Bankası'ndan birinci ünitedeki soruları çözüp yanlışlarına baktığında bunları fark etmekte. Bu sonuca göre aşağıdaki ayetlerden hangisi Melih Eren'in en çok yanlış yaptığı konularla ilgilidir? Bakalım.
Melih Eren en çok hangi konularda yanlış yapmış? Baktığımızda yüzde otuz beşlik dilimlerle biyolojik yasalar ve toplumsal yasalarla alakalı sorularda yanlış yapmıştır. Buna göre hangisi en çok yanlış yaptığı konularla ilgili değildir denilmekte. Aslında sorumuzu düzenleyecek olursak hangisi biyolojik veya toplumsal yasaya ait değildir denilmekte. Hani bu daha çok L G S tarzına yönelik yeni nesil şeklinde sorulmuş bir sorumuz. Aklımızı karıştırmıyoruz. Biyolojik ve toplumsal yasa olmayan ifadeleri arıyoruz. A şıkkı, onlar yeryüzünde gezip kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğuna bakmazlar mı? Bakın, kendilerinden öncekilerin sonu. Yani kendinden önceki toplumların sonundan bahsedilmekte. Helak oluştan bahsediliyor. Bu da toplumsal yasaya girmektedir. Eledik o yüzden. Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutan kimseler olun. Burada da neden bahsediliyor? Gene aynı şekilde toplumsal bir yasadan bahsedilmektedir. Eledik. Allah sizi topraktan sonra nütfeden yarattı. Sonra da sizi birbirinize eş kıldı. Onun bilgisi olmadan hiçbir dişi ne gebe kalır ne doğurur. Bu da arkadaşlar canlılarla alakalı olduğundan dolayı biyolojik yasaya aittir. Bunu da eledik. D'ye bakalım. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. Bu da hani kaldırma kuvvetiyle alakalı vesaire ifadeler olduğundan dolayı evrenle alakalıdır genel olarak ve bu yüzden de fiziksel yasalara aittir. Toplumsal yasa veya e, biyolojik yasa olmadığı için cevabımız Denizli şıkkı. on beşinci sorumuz, aşağıdaki kavramlardan hangisi yukarıda verilen ayetlerle ilgili değildir deniliyor. Bakalım. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Buradaki ölçü kavramını buradaki şıklarımızdan kaderle ilişkilendirebiliriz. Kaderin bir kelime anlamı olarak ölçü olduğunu da ifade edebiliriz. O yüzden C'yi eledik. Bakalım, gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları biz yerli yerince ve belli bir süre için yarattık. Buradan da belli bir süre için yarattıktan ifade edilen aslında nedir? Bu canlıların ömürleridir. Ömürü de elemiş olduk. Kararını verdiğin zaman da artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Allah'a dayanıp güvenmek de burada arkadaşlar tevekkül olarak ifade edilmektedir. Tevekkül ne demektir? Allah'a güvenmek demektir. Açıklayacak olursak şu an siz ne yapıyorsunuz? Bu yazılınıza çalışıyorsunuz. Beni izliyorsunuz çalışmak için. Ve ardından sabah da pardon sabah veya akşam fark etmez. Elinizi açıp Allah'a dua edersiniz. Allah'ım inşallah bu yazılım güzel geçer, yüksek not alırım derseniz bu neye girecektir? Tevekküle girecektir. İşte bu tevekküldür. Çalıştıktan sonra, emeğini verdikten sonra, karşılığını verdikten sonra e, geri kalanını Allah'a bırakma eylemidir arkadaşlar. Tevekkül bu şekilde açıklanabilir. Buna göre hangisi boşta kaldı? B irade boşta kaldı. Cevabımız da Bursa. on yedinci sorumuz. Tabloda cüzi ve külli iradeye örnekler verilmiştir. Buna göre hangileri e, hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi bakalım. Cinsiyet nedir? Cinsiyetimizi arkadaşlar kendimiz seçemiyoruz ve bu yüzden de külli iradedir. Allah tarafından verilmiş bir ifadedir. Külli irade diyelim.
Doğum yerimi, doğum yerimizi de biz seçememekteyiz. O yüzden bu da külli iradedir. Davranışlarımızı biz seçebiliriz. Bu yüzden cüzi iradedir. Irkımızı da seçemeyiz. Külli irade. Mesleğimizi seçebiliriz. Cüzi irade. Fiziksel özelliklerimizi seçemeyiz. Külli iradedir. Eğitimi seçebiliriz. Cüzi. Anne babamızı seçemeyiz. Bu da külli iradedir. Meslek, anne baba ve ırk külli irade ile ilgilidir. Bakın burada meslek arkadaşlar ne ile alakalı? Cüzi irade ile alakalı. O yüzden de bu ifademizi ne diyebiliriz arkadaşlar? Yanlıştır. O yüzden bunu yanlış olarak işaretleyelim. Çünkü biz doğruyu aramaktayız. Karışıklık olmasın. Devam edelim. En çok deniliyor. Külli iradeye örnek verilmiştir. Külli iradeye kaç örnek var? bir, iki, üç, dört, beş. Cüzi irade ise üç. beşe üç olduğundan dolayı bu da doğru olacaktır. Külli iradeye daha çok örnek veriliyor. Davranış ve eğitim cüzi iradeye örnektir. Davranışımızı da eğitimimizi de kendimiz seçebiliriz ve bu yüzden cüzi iradeye örnektir. Bu da doğru. Cinsiyet, fiziksel özellikler, doğum yeri cüzi irade ile ilgilidir. Yanlıştır, külli irade ile alakalı. Biz cinsiyetimizi, fiziksel özelliklerimizi ve doğum yerimizi kendimiz seçemeyiz. Bu da yanlıştır. Bizden doğrular istediği için cevabımız iki ve üç Ceyhan şıkkı. on sekizinci sorumuza geldi sıra. Cümleler ile aşağıdaki kavramlar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır deniliyor. Bakalım. Yazın başı pişenin kışın aşı pişer. Bu neyle alakalı? Emekle alakalı. Ne kadar emek verirsek o kadar yemeğimizi yeriz anlamındadır. İki de ağılda oğlak doğunca derede otu biter. Derede otunun bitmesi de gene oğlan rızkıyla alakalıdır. Rızık, rızık o yüzden D'yi eledik. Üçte tedbir kuldan, takdir Allah'tandır. Bu da tevekkülle alakalıdır. Örnek verecek olursak gene bir hani eşeğimiz olsun arkadaşlar. Bu eşeği bir yere bağlamamız gerekiyor atıyorum. Onu alıp güzelce sıkı bir şekilde bağlarız. Bağladıktan sonra Allah'a dua ederiz. Allah'ım ne olur bu eşeğimi geri geldiğinde burada bulabileyim diye. Ve ardından elimizden gelen tüm tedbirleri yaptıktan sonra arkamızı çeker gideriz. Bu nedir? Tedbirin kuldan olması, takdirin ise Allah'tan olmasıdır. Buna da biz tevekkül demekteyiz. Ama burada ne anlatılmıyor? Ömür anlatılmıyor. Cevabımız bu yüzden Ceyhan şıkkı. on dokuz. Hazreti Musa aleyhisselam kıssası ile ilgili proje ödevi alan öğrencinin kaç numaralı ayeti proje ödevinde yer vermemesi gerekmektedir? Bakalım hemen. Onu emzir, başına bir şey gelmesine endişe ettiğinde onu nehre bırak. Korkup kaygılanma. Biz onu sana geri gönder- döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız. Hazreti Musa bildiğiniz gibi nehre bırakılmıştır. O yüzden onun kıssasıyla alakalı A şıkkını eledik. İkide babacığım rüyamda on bir yıldız, güneş ve ayın bana secde ettiklerini gördüm. Bu Hazreti Musa aleyhisselamla alakalı değildir. O yüzden buna bir işaretimizi koyalım. Devam edelim. İkiniz beraber Firavun'a gidin çünkü o sınırı çok aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla söyleyin.
Ola ki aklını başına toplar veya içine bir korku düşer. Gene Hazreti Musa'nın kıssasında Firavun'un da yer aldığını söyleyebiliriz. Doğrudur. Firavun'un karısı, o senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun. Onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz demiştir. İşin farkında değillerdi. Gene bu da Hazreti Musa ile alakalı bir ayet olacaktır. Hangisi alakalı değil? ikideki değil. O yüzden cevabımız Bursa şıkkı. Devam edelim. yirminci ve son sorumuz arkadaşlar. Ayetel Kürsi ile alakalı bir sorumuz. Ayetel Kürsi'nin okunuşunda yer alan boşluklar ile ilgili verilen aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur denilmekte. Ve size şunu söyleyeyim. Bu sınavınız için Ayetel Kürsi oldukça önemlidir. Kesinlikle hani ezberlemenize fayda var. Anlamını da e, bilmenize fayda kesinlikle vardır arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle, hatta ikisini de bilin. Anlamını da bilin, okunuşu da bilin. Hem size günlük hayatınıza da ihtiyaç e, duyacaksınız. Hem bu yazınıza da ihtiyaç duyacaksınız. Hani örnek olarak her evden çıktığınızda veya her namaz kıldığınızdan sonra Ayetel Kürsi'yi okuyabilirsiniz. Ben şimdi Ayetel Kürsi'yi okuyacağım ve buna göre e, uygun cevabımızı işaretleyeceğiz. Tabii okumadan önce besmelemizi çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La tezunetu ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfe'u illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitine bi şey'in min ilmihi illa bima şa'e. Vesi'a kürsiyyü's semavati vel ard ve la yeudu siyuma ve huvel aliyyul azim. Bu şekilde Ayetel Kürsümüzü okumuş olduk. Buna göre uygun boşluğumuz hangisiyle dolacaktır arkadaşlar? Baktığımızda iki numaralı boşluğa yeşfe'ü kelimesi gelecektir. Buraya menzellezi yeşfe'ü indillah biizni şeklinde devam edeceğinden dolayı yeşfe'ü gelecektir. Diğerleri yanlış verilmiş. Bunları eledik. Direkt C şıkkını işaretliyoruz. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gözetebilirsiniz. Her sınıfın her dersin yazılı videolarını kanalımıza bulmakta e, bulursunuz arkadaşlar direkt. Ve bu yazılı soruda size yetmiyorsa, daha fazla soruya e, ulaşmak istiyorsanız, taramak istiyorsanız soruları da yazılıdayım nokta net adresimizden gene aynı şekilde tüm e, sınıfların tüm yazılı video, videolarına e, YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Sorularına ise yazılayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi biraz saçmaladım, farkındayım. Hemen toparlayacağım. E, yazılayım nokta net adresimizi verdik. Ardından arkadaşlar hani bitti videomuz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kaç aldığınızı yorumlara yazmayı unutmayın.